Babatorik.
La Liga'da Real Madrid kendi sahasında Villarreal'i konuk edecek. Açıkçası Villarreal bu seneki performansıyla hayal kırıklığı yaratıyor. Son hafta Levante karşısında kendi sahalarında 3-0 kaybettiler ki hani Villarreal açısından bu çok kötü bir mağlubiyet. Şimdi yani Real Madrid'in, Barcelona'nın ayrıca bir yerde durduğu bu ligde Villarreal, Sevilla ve Valencia gibi bence önemli takımlardan bir tanesi ligin. Hem kalite olarak hem sahaya yansıttıkları futbol olarak hem de sıralamada muhtemelen yukarıda olması beklenen takımlar bu üçü. Villarreal ise daha neredeyse açıkçası bu 9. hafta maçı ve bu süre zarfında Villarreal'i çok çok gerilerde görüyoruz ve tam bir hayal kırıklığı açıkçası bence. Hani 3-0'lık galibiyette buna artık hani tuz biber oldu. O yüzden ben Real Madrid'in şimdiki performansını düşündüğümüzde ki Real Madrid'in geçen seneye göre hani Villarreal'i geçen seneyle bu seneyle kıyasladığımızda düşüş olduğunu söylüyoruz. Real Madrid'de ise tam tersine daha da iyi oynayan, daha da birbirine alışmış bir takım var. Yapılan transferlerle de gücüne güç katmış bir Real Madrid var ve o yüzden açıkçası ben hani aradaki uçurum ki zaten bu da iddaa oranlarına yansımış 1.05'lik bir Real Madrid galibiyeti var. Yani burada oran arttırmaya gidilmeli. Hani gollü tercihler belki yapılabilir ama ben burada gol tercihini ya da handikap tercihinden ziyade ilk yarı 1 ve ikinci yarı 1 tercihini yapacağım. O yüzden de iddaa oynayacak insanlara, yani sizlere tavsiyem benim Real Madrid Villarreal maçının ilk yarı 1, ikinci yarı 1 olarak Real Madrid'in galibiyetini tercih etmeniz şeklinde.
Babatorik.